Ezgi merhaba.
Merhaba.
Ee, seni bir tanıyalım bakalım.
Evet, e, sekiz yıldır ritmik jimnastik sporu ile ilgileniyorum. on beş yaşındayım. Şu an e, hazırlık okudum, lise bire geçtim. Her gün dört saat antrenman yapıyoruz. Şu an biraz heyecanlıyım. Ve de antrenörüme bütün emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ederim.
Peki Ezgi, biraz bir nefesten ben de soruyu rahat rahat sorayım. Ee, çalışmalarında, e, hedeflerinde en çok sana destek olan kimler var? Ailen, öğretmenlerin, hocalar.
Ailem tabii ki beni her gün buraya getiriyor, çok destekliyorlar.
Ukrayna'da e, başarıyla e, gösterisini tamamladı. Seni tanıyalım, sen söyle.
Как тебя зовут?
Меня зовут Оля. Оля Шайнога с Украины.
Ukrayna'dan geliyormuş. Ola adı.
Ee, nasıl geçti? Neler düşünüyor? Ee, bu etkinlikte olmasını, bugünkü Türkiye'de olmasının e, düşünceleri, bu turnuvadan ilgili düşünceleri neler?
А что вы думаете за для этой организации? Что, как вы думаете, за для была на Турция? Да, да.
Мне очень нравится, ну, про соревнования?
Да.
Про мне очень нравится, как организованы эти соревнования. Действительно, есть сильные гимнастки, в которых можно что-то поучиться.
Böyle bir organizasyonda bulunmaktan çok mutluyum diyor. Ben de jimnastik için ilerisini hedefleyen bir oyuncu olduğum için çok sevindim böyle bir organizasyonun olmasından dolayı.
Peki Türkiye'yi nasıl bulmuş?
Что вы думаете за для Турция?
Э, Про турецких гимнасток. Мне очень-очень понравились турецкие гимнастки. Высокого мастерства мне понравились.
Türkiye'yi de çok beğendi ve Türkiye'deki jimnastiğe olan ilgiden de çok memnun olduğunu söylüyor.
Böyle bir organizasyonun hazırlanmasında emeği geçenleri öncelikle kutlamak istiyorum. Ee, Türkiye'nin geleceğine yatırım yapılmış oluyor. Bugünkü görmüş olduklarımına dayanarak söylüyorum. Önümüzdeki iki bin on iki Londra ve iki bin on altı olimpiyatları için çok iyi sporcularımız hazırlanmış olduğunu görmekteyim. Bunu gördüğüm için gerçekten çok mutlu oldum. Ben öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Birinci hedef çok başarılı sporcular ve çok sağlıklı ve bilinçli sporcu ve insanlar yetiştirmek. Gördüğüm kadarıyla yöneticilerimiz bunu çok iyi organize etmişler. Onun için de ayrıca ben tebrik ediyorum kendilerini.
Hocam gördüğünüz gibi ritmik jimnastikte de e, biz e, elimizden geldiği kadar Gençlik Spor e, İl Müdürlüğü'nün bu başarısını ekranlara taşımaya çalıştınız. Nasıl buldunuz?
İlk önce sizi tebrik ediyorum. Ee, ikincisi, ve genelde spora önem verdiğinizden dolayı tebrik ediyorum televizyon olarak, özellikle sizi sevgili Mehmet. İkincisi, e, bir Türk vatandaşı olarak gururlandım. Çünkü biliyorsunuz çok kısa zamanda e, dünyaya bakışımızı değiştirebildik. Ortalama toplumsal ruh olarak. E, bu spora da yansıdı. Kısa zamanda işte futbolda, basketbolda ve e, şimdi gördüğümüz gibi diğer sporlarda da işte ritmik jimnastik. Burada bir, bir eksiğimiz vardı özellikle bu tür sporlarda. Bu gençleri gördükten sonra Türkiye'nin geleceği parlak olduğundan dolayı hiçbir şüphem kalmadı.
Evet. Sayın Hocam tabii siz e, pro lisanslı olarak Avrupa ülkeleri içerisinde çalışan tek teknik adamımız olarak Plovdiv takımında iki bin dokuz iki bin on sezonu neler yaşadın, neler e, başarılara nasıl e, imza attık? Biraz e, oradaki Türk antrenörünün dışarıdaki hayatından bize bahseder misiniz?
Hay hay efendim. Şimdi e, sizin de dediğiniz gibi UEFA Pro lisanslı teknik direktörüm. Bu ne demektir? Biraz seyircileri açmakta fayda var. E, maalesef e, şimdiye kadar bizim Türkiye Futbol Federasyonu'nun eğitim dairesi e, hazırlamış olduğu, daha doğrusu vermiş olduğu e, teknik direktörü diplomalarını UEFA e, kabul etmiyordu. Avrupa kabul etmiyordu. Yani kendi standartlarında olmadığından dolayı kabul etmiyordu. Ya da diğer bir deyişle bir alt liglerde bize, e, bizim teknik direktörlere iş öneriyorlardı. Yani Almanya'da, Türkiye daha doğrusu Türkiye Futbol Federasyonu'ndan teknik direktör diplomasını almışsanız Almanya'da iş arıyorsunuz. Alma, Alman Futbol Federasyonu size engel koyuyor.
Evet.
Diyor ki bu diplomayla benim e, Süper Ligimde çalışamazsınız. Bir alt ligde çalışınız yani. Şimdi Fatih Hoca nasıl gitti? Çok enteresan.
Evet.
Fatih Hoca Türkiye Futbol Federasyonu'ndan e, diplomasını aldı. E, az önce belirttiğimiz gibi Türkiye Futbol Federasyonu'nun diploması, diplomalarının denkliğini vermiyor Avrupa ülkeleri.
Evet.
UEFA standartlarındaki diplomaları e, aldıktan sonra size iş verebiliyor. Ancak bu, Fatih Hoca'yı istisnaya aldı İtalyan Federasyonu. Kendisine engel koymadan dedi ki bu hoca değerli bir hoca. UEFA Kupası'nı kazanan başarılı bir hoca.
Başarıları var.
UEFA Kupası'nı kazandı bu hoca. Buna engel koymayalım. Ama herhangi bir teknik direktörümüze o diplomayla, Türkiye Futbol Federasyonu'nun diplomasıyla engel koyabiliyordu. Neden? Çünkü UEFA standartlarında eğitim Türkiye Futbol Federasyonumuz maalesef organize edemiyordu.
Evet. Hocam burada özür dileyerek sözünüze girmek istiyorum.
Bütün bir problem bu.
Avrupa'dan bahsederken yakında Avrupa'ya sefere çıkacak V S K F'nin Türkiye temsilcisi başarılı bir e, spor adamı e, Hayrettin Hamurcu telefon hattındaymış. Hı hı. Sayın Hamurcu, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Programımıza hoş geldiniz. Alanya'da adeta gövde gösterisi yapan Shotokan Karate'nin Türkiye temsilcisi Hayrettin Hamurcu sefer görünüyor Avrupa'ya. E, neler var programınızda efendim?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle programınıza başarılar dilerim. Tekrumelitv ailesi olarak e, çok güzel e, olaylara imza atıyorsunuz. A, amatör sporlara, profesyonel sporlara, yani daha doğrusu sporlara göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi bizi aynı zamanda meslektaşımız olarak da siz de bir teknik direktörsünüz. E, çünkü çok fevkalade mutlu ediyor.
Sağ olun efendim.
Ee, öncelikle e, bunu söylemek isterim. Ardından işte Alanya'da bir turnuva yaptık. Bizleri yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederim. Oradan sonra şimdi uluslararası bir yine bir sefere çıkıyoruz. Ee, Türkiye Karate Federasyonu Milli Takım Baş Antrenörümüz Sayın Levent Aydemir Hoca ile beraber İsviçre'de e, ayın dördünden onuna kadar İsviçre'de bir İsviçre Karate Federasyonu'nun davetlisi olarak yurt dışına seminere gidiyoruz.
Evet efendim.
Teknik bir seminer.
Evet.
Ardından İtalya'ya geçeceğiz. İki günde İtalya'da Milano kentinde bir seminerimiz var. Yani ülkemizi uluslararası arenada güzel bir şekilde temsil edeceğiz. Türk karatesi artık biliyorsunuz bir dünya markası. Temsil edeceğiz ve ülkemize döneceğiz güzel bir şekilde.
Evet.
Ee, akabinde de yine bildiğiniz gibi size konuşmuştuk bu konuyu. Yine bizleri yalnız bırakmayacağınız için şimdiden teşekkür ediyorum size ve Tekrumelitv N'nin tüm personeline. Ee, otuz otuz bir Temmuz bir Ağustos'ta İstanbul'da Dünya Shotokan Karate Şampiyonası yapılacak.
Evet efendim.
Yaklaşık kırk ülkeden elli şey binin üzerinde sporcu katılacak.
Evet.
Bunda da yine bizleri yalnız bırakmayacağınız için ben buradan teşekkür ederim.
Evet peki e, ayağınızın tozunla döner dönmez başta M H K Başkanı Nizam Baran olmak üzere tüm e, hakemlerimizi V S K F'nin ve Karate Federasyonu'nun burada konuk etmeyi size e, söylemiştik. Bekliyoruz efendim. Bu gelişmelerin yanı sıra programında Sayın Hayrettin Hamurcu'nun V S K F'nin neler var?
Ee, şimdi önümüzdeki yayın döneminde herhalde sizle bir program yapacağız. Bizim Türkiye'deki bütün kurumlarımızdaki arkadaşlarımızla, M H K Başkanı'yla, Sayın Uluslararası gözlemcilerimiz var, danışmanlarımız var.
Evet.
Onlarla beraber Ercüment Taşdemir Bey var.
Evet efendim.
Yine federasyonumuzun da aynı zamanda uluslararası gözlemcisi. Birlikte bir programa katılacağız. Yani bu sene bayağı bir yoğunuz. Sizleri de yoracağız, öyle düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Hamurcu, o zaman Avrupa dönüşü hemen e, ayağınızın tozuyla sizi e, Tekrumelitv stüdyolarında ağırlayacağız. Biz e, bu gelişmeleri paylaştığınız için ayrıca teşekkür ederken Karate Federasyonu Başkanı Sayın Esat Delihasan'a sevgiler, saygılarımızı yolluyoruz. E, gelişmelerden haberimiz olsun efendim. Görüşmek üzere, hayırlı